Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün tadım challenge yapıyoruz çocuklar.
Evet.
Şimdi size hiç bilmediğiniz şeyler tattıracağım. Ada, gözlerini çok sıkı kapat. Tamam mı? Şimdi bir kaşık tutacağız. Kaldır elini. Kaşığı verdim. Tamam mı? Şimdi tabak önünde. Heh, çok az al ve tat. Tamam mı? <laughs> Güzel mi? Nasıl, beğendin? <laughs> Ne olduğunu merak ediyor musun? Ada? <laughs> Ne olduğunu merak ediyor musun? Ada, dondun kızım. <laughs> Bu ne kızım?
Anne de ben kusacağım şimdi.
<laughs> Bu ne?
Kemerimi takıyorum.
Tahin neymiş?
Tayin.
Arkadaşlar, Asya hileci biri olduğu için onun gözünü eşarpla bağladım. Asya, tut şunu. Koy kızım içine. Ha. Koy bakayım. Aç ağzını annem. Ye. <laughs> O ne Asya? Ne oldu Asya? Asya tutuştu. Asya ne oldu? <laughs> Asya. <laughs> Asya yandı arkadaşlar. Asya. Asya ne oldu? Ne oldu Asya?
Anne inanamadım, ağzıma koydum, çok acı.
Acı değil mi?
Acı.
Kaşık önünde. Ah, bir kaşık al, tadına bak. <laughs> Beğendin mi? Ne o?
Ketçaplı yoğurt.
Evet. Beğendin mi bunu?
Hı hı.
Aa, beğendi. Nasıl yedin? <laughs>
Ada.
Asya, kaşık içinde elini at. Attın mı? Heh.
Atamadım.
Atamadın değil mi? Dur, ben yedireceğim sana, dur. Sen açma. Ha. Aç ağzını. Ye anne. Nasıl?
Bu ne?
<laughs> Nasıl tadı?
Kusacağım şimdi ya.
Adı Asya yine nereye gidiyor?
İğrenç, iğrenç.
<laughs> Nereye?
İğrenç anneciğim.
Beğenmedin mi? Ne yapıyorsun orada? Allah Allah, yine kaçtı ya. Başlıyorum. Tamam mı canım? Aç ağzını.
Kocaman. Ada nasıl? Hayır, ağzından çıkar. Nasıldı tadı? Beğendin mi tatlım? Ne oldu? Nereye? <laughs> Nereye kaçıyorsun? Yine kaçtı ya Rabbim ya Resulallah. Ver ya.
Tamam, ağzına küçücük vereceğim hadi.
Aç ağzını kocaman. Nasıl?
Ne oldu? Aa,
Evet arkadaşlar, şimdi Ada'ya tekrar aç ağzını Ada. Nasıl? Ha? Gözün kaydı. <laughs> Ada nasıl?
çok naneli.
Çok naneli.
Üzüler, üzüler.
Arkadaşlar bu arada Ada bir Asya gerçekten biraz önce kustu. Midesi bulandı. Hatta farkındaysanız üstünü değiştirdik Asya'nın. Çok mu miden bulandı Asya?
Evet.
Kustu her yere arkadaşlar. Yani çıkarmak zorunda kaldık üstünü. Evet, şimdi tekrar Asya'ya. İnşallah bu sefer kusmaz. Bu ne Asya?
Süt ya, bana haksızlık.
Galatasaray süt. Çok beğen. Niye haksızlıkmış sana?
Bana hiç güzel şeyler vermiyorsun.
Aa tamam, bir bakalım belki veririm, tamam mı? Senin miden kaldırıyor, kardeşin kustu.
Adamı.
Ay. Evet, Adanın tadım testindeyiz. Geliyor ve geldi. Bu da gol oldu Ada, gördün mü? Bu güzeldi değil mi?
Anne bana da bir tane versene.
Aa, sana da vereyim. Zaten videomuzun ne oldu? Sonuna geldik. Afiyet olsun.
Bana da sütü ver, sütü.
Sen de sütü iç bari. Arkadaşlar biz bu tadım testinin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı,
Linkini basmayı, like atmayı unutmayın.
kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.